Şu anda konvoyun belki de onda biri bile değil bu yani. Yukarısını çekmedik, buradan aşağısını çekiyoruz.
Çekelim gösterelim dedik böyle.
Böyle bir yardım yok ya.
Bu tır kuyruğu yaklaşık 5 kilometre falan sürüyor.
Maşallah. Daha da devamı var.
Hatay'a gidiyor bu tırlar.
Halen de devam ediyor. Yangın da devam ediyor.
Şu an İskenderun'a doğru giriyoruz biz. Hatay'dan geliyoruz. Şu anda bölgenin ihtiyacı olan yiyecek ve barınma.
O da gidiyor.
O da gidiyor şu anda.
Yani
Artık enkazlara makineler girdi. Enkaz kaldırma işlemleri başladı. Canlı çıkma olayı artık yüzdesi çok düştü.
Ama şu an Antakya'ya bence yardım için çıkan çıkmasın. Yani bu yardımlar yani bugün ya veya yarın öbürsü gün ama daha sonraki günler çıkarsa çıksın.
Yani yardımlar peyderpey olmalı.
Yani şu an bugün çıkmasın yani. Çünkü bu yardımların ulaşması bile şuradaki arabanın oraya gitmesi en az 6 saat Antakya'ya yani buradan 6 saat 5 saatten önce Antakya'ya varamaz.
Bunlar ancak sabah.